Pençe Kilit Harekatı bölgesinde şehit düşen piyade uzman çavuş Halil Şahin düzenlenen törenle son yolculuğuna uğurlandı. Allah rahmet eylesin. Cenazeye katılan C H P Mersin Milletvekili Hasan Ufuk Çakır ise şov peşindeydi. İmamın duasını bitirmesini beklemeden Atatürk'e de söyle diye bağırınca şehidin yakınları tepki gösterdi.
Kâffe-i ehli iman ervahı için, Allah rızası için, haseten,
Atatürk'e de söyle bak.
haseten,
C H P'li vekil kahramanımızın cenazesinde olay çıkardı. Acılı aile ve yakınları cenazede siyaset yapılmaz diyerek tepki gösterdi. Pençe-Kilit Harekatı bölgesindeki patlamada şehit düşen piyade uzman çavuş Halil Şahin, memleketi Erdemli'den son yolculuğuna uğurlandı. Evli ve iki çocuk babası olan otuz altı yaşındaki şehidimizin cenazesinde gözyaşları dinmedi. Alata Mezarlığı'ndaki cenaze törenine katılan C H P Mersin Milletvekili Hasan Ufuk Çakır ise şov peşindeydi. Çakır, imamın duasını bitirmesini beklemeden Atatürk'e de atıfta bulunmasını istedi.
kâffe-i ehli iman ervahı için, Allah rızası için, haseten,
Atatürk'e de söyle bak.
haseten,
C H P'li vekilin bu zamansız talebine şehidin kardeşleri ve yakınları tepki gösterince tansiyon yükseldi. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer araya girerek gerginliği yatıştırmaya çalıştı. C H P'li vekil alandan uzaklaştırıldıktan sonra imam bütün şehitlerimizle birlikte Mustafa Kemal Atatürk'e de dua istedi. Cenazeye katılanlar da hep bir ağızdan amin diyerek zamansız provokasyona en güzel yanıtı vermiş oldu.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhları için, Allah rızası için, El Fatiha ma salavat.